Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'da nasıl WoW tasarım yetkisi alınır bunları detaylı bir şekilde anlatıyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. Öncelikle bu mod seçme ekranına girdiğinizde bakın sol taraftaki WoW kategorisine giriyoruz. Daha sonra sağ alt tarafta bulunan oluştur butonuna tıkladığımızda bizi şöyle bir ekran karşılıyor. WoW yetkisi alabilmemiz için bazı ufak koşullarımız var. Bunlardan biri kademenizin elmas veya üzeri olması gerekiyor. İkinci koşulumuz son yedi günde herhangi bir WoW haritasını iki kere oynamamız gerekiyor. Ve liyakat puanımızın toplamda doksan beş veya üzeri olması lazım. Bu koşulları sağladıktan sonra sağ alt taraftaki ileri butonuna tıklıyoruz. Burada tasarımcı kullanıcı anlaşması ve oluşturma kurallarını içeren bir metin var. Buraya tıklayarak onları okuduktan sonra sol tarafta okudum kabul ediyorum ve tekrar okudum kabul ediyorum'a tıkladık ve sağ alttaki gönder butonuna tekrardan giriyoruz. Burada P U B G Mobile'ın yönlendirmiş olduğu beş adet soruyu doğru cevapladıktan sonra tekrardan sağ alttaki gönder butonuna tıklıyoruz. Ve bu şekilde tamamladıktan sonra P U B G Mobile başvurunuzu inceleyip belli bir süre içerisinde sizlere WoW yetkisini veriyor. Fakat beklemek istemeyenler için başvuruyu tamamladıktan sonra yoruma I D'sini yazanlardan on kişiye direkt WoW tasarım yetkisi veriyoruz. WoW haritası hakkında daha detaylı bilgiler için bir sonraki videoyu kaçırmayın.